Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytan. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminlere bağışla. Biz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin mevzuu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı hakkında olacaktır. Ey başına küçük bir sıkıntı geldiğinde isyan eden Müslüman! Bu anlatacaklarımı iyi dinle. İbret al, kendinden utan. Bak bakalım Allah'a en yakın insan Hazreti Peygamber Efendimizin çektiği sıkıntılardan annesinin karnında daha 7 aylıkken babası öldü. Yani yetim kaldı. Peki ya sen ben? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 3 yaşına kadar annesinden ayrı süt annesiyle beraber büyüdü. Peki ya sen ben? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaşındayken annesi vefat etti. Yani hem yetim hem de öksüz kaldı. Ya sen ben? 8 yaşındayken kendine bakan dedesi de vefat etti. Ya sen ya ben? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çobanlık yaptı. Ya sen ya ben? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tehdit edildi, taşlandı, öldürülmek istendi. Bizzat amcası ve yengesi Ebu Leheb tarafından bin türlü hakaretlere uğradı. Yakın akrabaları ona düşman oldu. Peki ya sen ya ben? <clears throat> İlk Müslümanlar memleketini bırakıp Habeşistan'a hicret ve muhasara edildiler. Ne kimse onlarla konuştu, ne yemek verdiler, ne alışveriş yaptılar, ne de kız alıp verdiler. Onları tamamen açlığa ve yalnızlığa terk ettiler. Ya siz biz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açlıktan karnına taş bağladı. Ya sen ben? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem senin gibi kuş tüyü yataklarda mı yattı? Senin gibi benim bin çeşit, bin bir çeşit yemek miydi? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in senin gibi onlarca ayakkabı elbisesi mi vardı? Senin gibi son model arabaya mı binerdi?
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem memleketini terk edip saklanarak, gizlenerek, aç susuz, bazen yaya, bazen deve sırtında 500 kilometrelik uzağa hicret etti. Bütün her şeyini bırakarak Medine'ye göçtü. Orada kaldığı 13 yılda bir kez memleketine gitti. Ve gurbette Medine'de vefat etti. Ya sen ya ben. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çektiğinin sen, ben binde bir çekmedik. Celle Celaluhu beni sevmiyor ki bunca dertlere maruz kalıyorum diye düşünme. Aksine Allah Celle Celaluhu sevdiğine daha çok fazla çektiriyor ki sonsuz olan ahirette, cennette yaşamak, makamını yükseltmek istiyor. Unutmayalım ki nasıl ki dünyada makamı yüksek olanlar daha ağır imtihanlara tabi tutuluyorsa, nasıl ki doktorluk sınavı hademelik sınavından çok daha ağır ise, cennetin üst tabakalarına yerleşecek olan ile uzun süre cehennemde kalıp ondan sonra cennetin alt tabakasına yerleşecek olanların imtihanı da bir değildir. Bütün müminler. Efendimizin doğumu insanlığı hakka ve hakikate sevk edip dünya ve ahiret saadetlerini sağlamak üzere Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilen peygamberlerin sonuncusu ve alemlerin rahmeti olarak gönderilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 20 Nisan 571 12 Rebiülevvel 571 Pazartesi günü Mekke'de doğdu. Peygamberimizin Hazreti İbrahim'in soyundan olduğu hem Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde hem şeceresiyle sabittir. Peygamber Efendimizin şeceresi bin Ka'b, bin Lüeyb, bin Galip, bin Fihr, bin Malik, bin Ennad, bin Kinane, bin Hüzeyme, bin Mütrike, bin İlyas, bin Mudar, bin Nizar, bin Mead, bin Adnan, bin Hazreti İbrahim. Peygamberimizin çocukluğu. Hazreti Peygamber'in doğumundan 2 ay önce babası Abdullah ticari bir seferden dönüşte Medine'de vefat etmiştir. Annesi Amine, Kureyş kabilesi kollarından Zühre'nin reisi ve Abdülmenaf'ın kızıydı. O sıralarda Mekke eşrafı çocuklarını çölde bir süt anneye vererek emzirme adetine sahip oldukları için Hazreti Peygamber kendi annesi Amine tarafından ancak birkaç kez emzirilmiştir. Süt anneye verinceye kadar da amcası Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe ona süt annelik yapmıştır. Daha sonra Mekke'ye komşu çöllerde yaşayan Hevazin kabilesinin kollarından Benu Sa'd'a mensup Mekke eşrafı tarafından Mekke'nin ağır ve sıcak havası çocukların gelişimine ve sağlığına zararlı görülüyor. Ayrıca hac münasebetiyle her kesimden insanla temas halinde bulunan Mekke'de Arap dili yabancıların tesiri altında kalabildiğinden feraset ve belağata önem veren Mekkeliler çocuklarının dili öğrenmesi ilk yıllarında Arapçanın saf bozulmamış şekliyle ve olanca feraset ve belagatıyla arı duru konuşulduğu beldelere geçmesini uygun buluyorlardı. Bu bakımdan Fasih Arapçıları ile uyum yapmış <clears throat> Benu Said kabilesi arasında yaklaşık ilk 2,5 yılını geçiren Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ileride üstleneceği ilahi risalet görevi için hem bedenen hem de ruhen burada hazırlanmış oluyordu. <clears throat> Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşından itibaren yürüttüğü İslam'a davet vazifesi kabul etmek gerekir ki aslında meşakkat. Hazreti Peygamber böylelikle çocukluğunun ilk yıllarında Mekke'nin boğucu sıcak ve sıtmalı havasından uzaklaşmış, suyu ve havası güzel bölgede sağlıklı bir şekilde gelişme imkanını bulmuş oluyordu. Diğer taraftan güzel konuşmanın kitleler üzerindeki etkisi malumdur. İleride muhtelif insan kitlelerine muhatap olacak bir peygamberin şüphesiz iyi bir dil bilgisine sahip olması ve dili davasının uğrunda iyi şekilde kullanılması gerekiyordu. İşte bu nedenle Hazreti Peygamber çocukluğundan itibaren davet faaliyeti için hazırlanıyordu. Yalnız kendisi o yıllarda ileride peygamber olacağına dair hiçbir bilgisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem süt annesi Halime'nin yanındayken vuku bulan göğsünün yarılması, şerrus sadr, şakkus sadr olayını da yine davete hazırlık olarak değerlendirmek gerekir. Bu olayda <clears throat> Hazreti Peygamber'in göğsü görevli iki melek tarafından yarılmış, kalbe çıkarılarak şeytanın ve nefsin tasallut ve saptırmasından arındırılmış ve zemzemle yıkanarak tekrar yerine konulmuştur. Böylece ruhen davete hazırlanmış oluyordu. Göğsünün yarılması olayından sonra süt annesi Halime tarafından Mekke'ye getirilerek öz annesi Halime ve dedesi Abdülmuttalib'e teslim edilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaşına kadar annesi Amine'nin yanında kaldı. Bu sıralarda Amine Hazreti Peygamber'in yanına alarak Medine'deki akrabaların yanına ziyarete gitmişti. Bu vesileyle 6 yıl kadar önce ölen eşinin kabrini de ziyaret etmiş olacaktı. Bir ay süren bir misafirlikten sonra Mekke'ye dönerken Ebva denilen köyde Amine vefat etti. <clears throat> Ve oraya defnedildi. Artık hem yetim hem de öksüz kalan çocuğu dadısı Ümmül Eymen dedesi Abdülmuttalib'e teslim etti.
Dedesi amcası Ebu Talip sahip çıktı ve 25 yaşına kadar onun yanında kaldı. Peygamber Efendimiz'in çobanlık yapması. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 12 yaşındayken amcası Ebu Talip'le birlikte Şam'a doğru yol alan ticari bir kervana katılmış ve kafile Şam yakınlarında Busra adlı bir mevkide mola verdiği zaman buradaki manastırda bulunan Bahira adlı rahip İslam kaynaklarına göre Hazreti Peygamber özelliklerine bakarak onun ileride peygamber olacağını anlamıştır. Hazreti Peygamber çocukluk yıllarında bile hiçbir puta tapmadığı gibi onlar adına kurban kesmemiş, kesilen kurbanların da etinden asla yememiştir. Ve asla putlar adına yemin de etmemiştir. Ebu Talib yardımcı olmak için gençlik yıllarında ücretli çobanlık yapmış. Çobanlık sırasında o zamanki debdebeli karışık ortamdan uzak doğayla baş başa kalmış ve sürekli tefekkür etme fırsatı bulmuştur. Peygamber Efendimizin ahlakı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne bulursa onu giyerdi. Gümüş yüzüğü vardı ve bazen sağ, bazen de sol küçük parmağına takardı. Hizmetçi veya başka birine binekte olduğu zaman terkisini alırdı. Deve, at, katır ve merkep ve hayvanların hangisini bulursa ona binerdi. Bazen başı açık, yalın ayak ve cübbesiz olarak gezerdi. Şehrin en uzak yerlerinde olan hastaları bile ziyarete giderdi. Güzel kokuyu severdi. Fakirlerle düşer kalkar ve onlarla beraber yemek yerdi. Asla şahsi kininden dolayı beddua etmezdi. Hiç kimseden öç almamıştır. Hiç kimseyi dövmemiştir, dövüşmemiştir. Misafire çok ikram ederdi. Resulullah insanların en güzel ve en tatlı tane telaffuz ederdi. Boşa konuşmazdı. Gayet açık sözlüydü. Fuzuli konuşmazdı. Daima hakkı konuşurdu. Resulullah yemek ayırmaz, kalabalıkta yemeği sever, yemeğe başlarken besmele çekerdi. Çoğu kez dizüstü, bazen de bağdaş kurarak yerdi. Yemeği sıcakken yemez, soğumasını beklerdi. Her zaman önünden yerdi. Resulullah elenmemiş arpa unundan pişirilen ekmeği yerdi. Salatalığı ise taze hurma ve tuz yerdi. Dede yaş hurma, üzüm, kavun, kabızı severdi. Kabız yerken şeker ve ekmekle yerdi. Kendisi av avlamaz, fakat gelen avlanan hayvanlardan yerdi. Koyunların bacaklarını ve butlarını yemeyi severdi. Ayrıca tencerede pişen tabağı, ekmeğin sirkeye doğranmasını ve acve hurmasını sever ve ona bereketli olması için dua ederdi. Soğan, sarımsak, pırasa ve benzeri şeyleri yemezdi. Yemekten sonra ellerini yıkar, ondan sonra yüzünü yıkardı. Suyu 3 nefeste içerdi. Her nefeste besmele çeker ve içtikten sonra elhamdülillah derdi. Evde yemek istemezdi. Sofra kurulursa oturur yer ve bazen kendisi kalkıp alırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izar, nida, gömlek, cübbe ne bulursa giyerdi. Yeşil elbise giymekten hoşlanırdı. Çoğu zaman da beyaz giyerdi. Elbiseleri topuktan aşağıya sarkacak kadar uzun olmazdı. Başına bazen sarıklı, bazen sarıksız halde örterdi.
Elbiseyi sağ tarafından giyerdi. Eski elbiselerini fakirlere verirdi. Muhterem müminler, Peygamberimiz Efendimizin hayatından bazı kesitleri sizinle paylaştım. Genelde pek bilinmeyen taraflarını yazmaya çalıştım ve söylemeye çalıştım. Gördüğünüz gibi Peygamber Efendimizin hayatı çile ve meşakkatle geçmiştir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vücut özellikleri. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzuna yakın, orta boylu, pembemsi, nurani, beyaz tenli olup iri yapılıydı. Ama şişman değildi ve göbeği göğüs hizasından taşmazdı. Uyumlu ve dengeli bir vücuda sahipti. Başı irice olup ona ayrı bir heybet ve güzellik katıyordu. Saçları kumral olup düz ile kıvrak kıvırcık arasındaydı ve kulak yumuşağına kadar uzanıyordu. Saçını çoğu zaman tam ortasına ayırarak iki yana doğru, doğru tutardı. Muntazam ve gür bir sakalı vardı. Saç ve sakallarındaki beyaz tel vefat ettiğinde 20-30'u geçmiyordu. Saç ve sakal bakımını asla ihmal etmez, yanında devamlı tarak bulundururdu. Kaşlarının arası hafif aralıklı, gözleri siyah, burnunun üstü tarafı gayet itidal üzere yüksekçe, dişleri muntazam ve tertemizdi. Devamlı misvak kullanırdı. Omuzlarının arası genişçe, omuz başları kalın, el ve ayakları kalıncaydı. İki kürek kemiği arasında keklik yani güvercin yumurtası büyüklüğünde tüylerle kaplı kırmızı tırak renkte bir beni vardı. Bu ben peygamberlik mührüydü. Yürürken adımlarını düzgünce kaldırarak atar, sanki yokuştan iniyormuşçasına önüne hafifçe eğilerek hızla yürürdü. Hazreti Peygamber bedenin elbiselerinin ve yiyeceklerin temizliğine çok dikkat ederdi. <clears throat> İtibariyle insanların en mükemmeliydi. Bu hususta Kur'an-ı Kerim şöyle buyurur. Kalem Suresi 4. ayet. Şüphesiz ki sen büyük bir ahlak üzeresin. Peygamberimiz de buyuruyor ki ben ancak güzel ahlak tamamlamak üzere indirildim. Muvatta 8. Yine Peygamber buyuruyor. Beni Rabbim terbiye etti ve güzel terbiye etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Habeşistan'a hicreti. <clears throat> Habeşistan'a hicret. Hazreti Peygamber peygamberliğin 4. yılında itibaren peygamberliğini açık açık ilan etti. Bu yıldan sonra Mekke müşrikleri özellikle korunmasız Müslümanlara insaf ve vicdana sığmayan eziyet ve işkencelerde bulundular. Bu işkenceler karşısında Hazreti Peygamber isteyen Müslümanların Habeşistan'a gidebileceklerini belirtip hicret izni verilince nübüvvetin 5. ve 6. yıllarında Müslümanlardan birer grup 1. ve 2. Habeş hicretlerini gerçekleştirdiler. Mekkeli Müslümanların böylece Mekke haricine İslam'ın taşınmaları hırs ve kinini arttırdı. Ama Cenab-ı Hakk'ın yardım ve inayeti sebebiyledir ki İslam'a gösterilen bu düşmanlıkla bile hak dinin yayılmasına yardımcı oluyordu. Mesela azgın müşriklerden Ebu Cehil'in bizzat Hazreti Peygamber'e yaptığı sözlü ve fiilli bir sataşma, Kureyş arasında şahsiyeti ve kuvvetiyle büyük bir itibara sahip olan Hazreti Hamza'nın Müslüman olmasını sağladı. Ardından Mekke İdare Meclisi Darül Nedve'de alınan Hazreti Peygamber'i öldürme kararını uygulamak için harekete geçen güçlü şahsiyet Ömer bin Hattab, Hazreti Peygamber'i öldürmek üzere onu ararken aslında ayakları onu hidayete sevk ediyor <clears throat> ve Ömer'e muhafızlar uygulanmıştır. Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer'in Müslüman olmaları Kureyşli kafirlerin gözünü korkutmuştu. Bunun üzerine Peygamber'e inananlara Peygamberliğin 7. ve 10. yılları arasında boykot ve muhasara kararı aldılar. Mekkeliler ve Müslümanlarla ve de onları koruyan Haşim oğullarıyla hiçbir münasebette bulunmayacaklarına, her türlü ilişkiyi keseceklerine, onlarla hiçbir şekilde alışverişte bulunmayacaklarına, her türlü ilişkiyi keseceklerine, hiçbir alışveriş yapmayacaklarına, oturup kalkmayacaklarına, kız alıp vermeyeceklerine dair bir karar aldılar. Bu karara yazdıkları sayfayı Kabe'nin duvarına asarak dini bir hüviyet verdiler. Bu karara ihanet eden hem vatana hem de dine putlara ihanet etmiş ve en ağır şekilde yani idamla cezalandırılacaktı. Mekkeliler tarafından 3 yıl süreyle ve titizlikle uygulanan bu karar elbette çok sıkıntılı ve zor günler yaşatmıştır. Peygamberliğin 10. yılında bu karar iptal edilip boykot ve muhasara kaldırıldığı vakit Müslümanlar çok fazla sevinemediler. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talib'i ve hanımı Hazreti Hatice'yi ard arda kaybetti. Müslümanlar bu yıla hüzün yılı adını verdiler. Ebu Talib'in ölmesi işi çok zorlaştırmıştır. Çünkü amcası Ebu Talip Müslüman olmasa da yeğenini kolluyor, onların korkusuna yeğenine yanaşamıyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Harbi vuku buldu. Ve sonra Hilful Fudul anlaşma olayı gerçekleşti. Hazreti Peygamber 20-25 yaşında bizzat kendisini idare ettiği bir ticaret kervanı Hazreti Peygamber ile Hazreti Hatice'yi karşılaştırdı. Ve aralarında gerçekleşen evliliklerden 7 çocuğu oldu. Bunlardan 4'ü kız, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fadime adlarını almıştır. Bunların 4'ü de babalarının peygamberliğine yetişmişlerdir ve ona iman ederek hicret etmişlerdir. Oğulları ise Kasım, Abdullah ve İbrahim'dir. İbrahim'in annesi Mısırlı cariye Mariye'dir. Erkek çocukları üçü de küçük yaşta ölmüşlerdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin güvenilirliği ve dürüstlüğü sebebiyle El-Emin lakabı almıştır. Hazreti Peygamber 35 yaşındayken meydana gelen Kabe tamiri olayı meselesinde Mekke sülaleleri arasında çıkan ve kanlı bir çatışmaya doğru giden anlaşmazlığı herkesi memnun edecek şekilde çözmesi ona duyulan güveni arttırmıştır. 35 yaşından sonra sık sık tenha yerlere çekiliyor, tefekkür ediyordu. Bilhassa dönemi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşındayken yine bir Ramazan'da Hira mağarasında tefekküre dalmışken vahiy getirmekle görevli Cebrail aleyhisselam ona ilk vahiy olan Alak suresinin 5 ayetini getirdi. Artık o peygamberlikle görevlendirilmişti. Ona iman eden ilk insanın hanımı Hazreti Hatice annemiz olmuştur. Erkeklerden ilk iman eden Hazreti Ebubekir, çocuklardan Hazreti Ali ve Zeyd bin Harise kendisine ilk iman edenlerdendir. Ardından Hazreti Osman, Abdurrahman bin Avf, Zübeyir bin El-Avvam, Talha bin Übeydullah, Said bin Ebu Vakkas, Ebu Übeyde bin Cerrah, Said bin Zeyd, Abdullah bin Mesud gibi şahsiyetler Müslüman olmuşlardır. Hazreti Peygamber ilk 3 yıl davetini gizli sürdürdü. Bunun sebebi Müslüman olanların mallarına ve canlarına zarar gelmemesi, filizlenmekte olan İslam davasının sekteye uğratılmaması içindi. Bu 3 yılda faaliyette genellikle El-Erkam'ın Kabe karşısında Safa tepesindeki yamaçlarda bulunan evinde yürütülüyordu. Peygamberimize itaat ile ilgili ayetler. Ahzab suresi 3. 31. ayet. Sizden kim Allah ve Resulüne itaat eder ve yararlı iş yaparsa ona mükafatını 2 kat veririz ve ona bol rızık hazırlarız. Ahzab suresi 40. ayette gene Cenab-ı Allah buyuruyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizin erkeklerinizin hiçbirinin babası değildir. Fakat o Resul ve son peygamberdir. Ahzab suresi 56. Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Ali İmran 31. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Ali İmran 132. Allah ve Resulüne itaat edin ki rahmete kavuşasınız. Ayrıca bakınız Sebe 28, Sebe 47, Fatır 4, Fatır 8, Fatır 23, Saat 17, Saat 86, Zümer 19, Zümer 41, Şura 48, Muhammed 33, Fetih 2 ayetler, Fetih 10, Hucurat 2, Kaf 45, Zariyat 54, Zariyat 55, Tur 29, Tur 40, Necim 1, Necim 18, Necim 29, Kamer 6, Mücadele 7, 20, Mücadele 22, Kalem 1 ve 2. ayetler. Peygamberimizin ahlakı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en yumuşak olanı, en şecaatlisi, insanların en adaletli olanı, insanların en çok namusu ve iffetli olanıydı. Resulullah insanların en cömertiydi. Onun elinde para akşamlamaz veya sabaha kalmazdı. Elinde para kalsa onu dağıtmadan eve girmezdi. Evine geçen bütün serveti Allah yolunda harcardı. Kendisine istenen bir şey şayet onda yoksa mutlaka verirdi.
Şayet onda varsa mutlaka verirdi. Kendi ayakkabılarını tamirini yapar, kendi elbiselerini diker, kadın ve mutfak işlerine yardım ederdi. Çok üstün bir hayat sahibiydi. Fakir, zengin, büyük, küçük herkesin daveti icabet ederdi. Hediyeyi küçük de olsa kabul ederdi ve hediyeye karşılık verirdi. Hediye olarak verilenleri yer, fakat sadaka olarak verilenleri yemezdi. Ayak takımının davetine katılırdı. Şahsı için kızmaz, Allah için kızardı. Aç kalıp karnına taş bağladı olurdu. Olanı yer, asla geri çevirmezdi. Yemek seçmezdi. Yaslanarak yemek yemezdi. Hastanın ziyaretine gider ve müminlerin cenazelerin teşyiğinde hazır bulunurdu. İnsanların en açık gözlü gönüllüsüydü. Konuşurken sözü uzatmazdı. Üstün bir belagatı vardı. İnsanlar içinde en güler yüzlü olanıdır. Selam ve dua ile. Amin. Kafi ehli iman ve ehli İslam ervahı için. Burada bulunan cemaatin geçmiş ruhları için. Bilhassa bu sohbeti dinleyen